Merhabalar herkese. Şimdi bize gönderdiğin BİM hisse senedi notlarını ve o meşhur grafiği önüme açtım.
Evet.
Yani karşımızda adeta bir olay yeri var ve ortadaki en büyük delil de o kıpkırmızı devasa mum.
Çok iyi bir benzetme.
Hisse güne 529 lira gibi gayet umutlu bir noktadan başlıyor ama sonra sanki bir şeyler olmuş gibi günü 514,5 liradan kapatıyor. Bu %2,65'lik düşüş bize ne anlatıyor? Yani bir sorun şirketin kendi içinde mi yoksa dışarıda bir fail mi aramalıyız?
Olay yeri incelemesi harika bir başlangıç. Çünkü o kırmızı mumun bize fısıldadığı çok şey var gerçekten. Burada mesele sadece hissenin düşmesi değil, düşüşün karakteri.
Şekli yani.
Aynen öyle, düşüşün şekli. Kapanışın günün en dip seviyesi olan 512 liraya bu kadar yakın olması var ya.
Evet, bu şu demek, gün sonunda artık bu fiyattan alırım diyen en iyimser alıcı bile sahneden çekilmiş. Bu sadece teknik bir zayıflama sinyali değil, bu piyasanın kendi kendine acaba zirveyi gördük mü diye sormaya başladığı o an.
Anlıyorum, satıcılar günü domine etmiş diyorsun ama notlarına baktığımda son dönemde ciddi bir yükseliş trendi de görüyorum. Bu %2,65'lik düşüş, hani o büyük yükselişin yanında normal, sağlıklı bir kar satışı olamaz mı sadece? Belki de olayı biraz büyütüyoruzdur.
Çok yerinde bir soru. Ve eğer gün sonunda bir toparlanma görseydik, alıcıların dipten de olsa devreye girdiğini hissetseydik, evet buna basit bir kar realizasyonu der geçerdik. Ama burada bir güç gösterisi var. Satıcılar sadece üstün gelmemiş, günü resmen mutlak bir galibiyetle kapatmışlar. Bu da bizi şu soruyu sormaya itiyor. Bu durum sadece BİM'in gemisindeki bir dalgalanma mı yoksa bütün okyanus mu fırtınalı? İşte tam da o noktadayız. Yani bu sadece BİM'in kendi mutfağında pişen bir yemek değil diyorsun.
Kesinlikle değil.
Hani markette etiketler sürekli değişir ya, borsada da psikoloji anlık değişiyor anlaşılan. O zaman tüm piyasayı etkileyen bir durum var. Bu arada bu analizler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle böyle daha derine iniyoruz.
Şimdi bu düşüşü BİM özelinden çıkarıp biraz daha yukarıdan helikopterle baktığımızda bunun BIST 100 endeksindeki genel temkinli havanın, özellikle de sanayi ve perakende hisselerindeki bir yorgunluğun yansıması olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Evet. Peki ne var arkasında? Fırtınanın kaynağı ne? Notlarında Merkez Bankası ve küresel piyasalar var.
Tabii birkaç ana motoru var bu işin. Birincisi hepimizin malumu Merkez Bankası'nın sıkı para politikası. Yüksek faiz ortamı bir yandan BİM gibi şirketlerin finansman maliyetlerini artırıyor.
Diğer yandan da bizim cüzdanımızı inceltiyor, alım gücümüzü düşürüyor. Çift taraflı bir baskı yani.
Aynen öyle. Harcama iştahımızı kesiyor.
İkincisi de dış etkenler. ABD piyasalarındaki mesela S&P 500'deki en ufak bir hapşırık burada grip etkisi yaratabiliyor.
Okyanus ötesinden gelen dalgalar bu kadar etkili mi gerçekten?
Hem de nasıl? Yabancı yatırımcı son dönemde çok daha seçici davranıyor. Riskli sulardan çıkıp daha güvenli limanlara, yani defansif sektörlere sığınıyor. Hatta şunu söyleyeyim, Brent petrolün varil fiyatındaki 1 dolarlık artış bile lojistik maliyetleri üzerinden doğrudan BİM'in bilançosuna yansıyıp kar marjını törpülüyor. Her şey birbirine bağlı bir zincir gibi.
Anladım. Tüm bu makro tabloyu anladık. Ama senin notlarında ısrarla altını çizdiğin bir yer var. 512 TL seviyesi. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz sanırım. Neden bütün bu küresel fırtına, bu kadar büyük bir hikaye gelip bu tek bir rakamda düğümleniyor?
Çünkü o 512 liralık seviyeyi bir nevi psikolojik bir baraj olarak düşünmelisin. Bir tutunma dalı. Daha önce fiyatlar buraya geldiğinde alıcılar artık bu fiyat ucuz diyerek devreye girmiş ve düşüşü durdurmuştu.
Yani daha önce test edilmiş ve sağlam çıkmış bir destek.
Aynen öyle. Şimdi herkes nefesini tutmuş, piyasa o barajın bu seferki basınca dayanıp dayanamayacağını izliyor. Eğer kırılırsa bu artık burası bile ucuz değil algısının yayılmasına neden olabilir.
Ve düşüş hızlanır.
Hızlanır ve bir sonraki destek seviyesine kadar devam edebilir.
Peki, anladığım kadarıyla piyasada genel bir bekle ve gör havası hakim. Yorumlarda siz ne düşünüyorsunuz? Bu seviyeler alım fırsatı mı yoksa fırtına öncesi sessizlik mi? Fikirlerinizi bekliyoruz. Peki uzman olarak sen ne diyorsun? Panik mi yapmalı, fırsat mı görmeli?
Kesinlikle panik yapmamalı. Zaten teknik göstergeler bir soğuma ve dinlenme sürecine işaret ediyor. Böyle zamanlarda yapılacak en akıllıca şey, duygusal kararlardan, ani hareketlerden kaçınmaktır.
Doğru yerden bakabilen ve sabırlı olan için aynı zamanda bir fırsat penceresi de aralayabilir. Özetle, BİM'deki bu düşüş, şirketin kendi dinamikleri, Türkiye ekonomisindeki sıkılaşma ve küresel rüzgarların bir bileşkesi. Bu yüzden anahtar kelimemiz strateji.
Harika bir özet oldu. O zaman sana şunu sorarak bitireyim. Herkesin bu kadar temkinli davrandığı ve bekle ve gör modunda olduğu bir piyasada verilere dayalı atılacak cesur ama hesaplı bir adım en büyük fırsatı yakalamak anlamına gelebilir mi? Bu soru üzerine biraz düşünmeye değer sanırım.